Mars'a gidecek olan bu sonda modeli Mars'ın yüzeyine göre tasarlandı. Yolunu açması için lazer teknolojisi kullanıldı ve karanlıkta yolunu görmesi için ışıkları var. Ayrıca Mars'ın taşlı yüzeyinde ilerlemesi için dört adet kendine has tekerleği var. Taşlı yollarda ilerlemesi için tasarlandı. Önünde de ilginç bir şey ya da Mars'taki yapıları göstermek için bir kamera konuldu. Bu kamera sayesinde fotoğrafları çekebilecek veya video çekebilecek. Üstünde ise bir adet uydusu ve güneş panelleri var. Güneş panelleri enerji için, uydu da iletişim kurmasını sağlamaktadır.